Evet, evet değerli Sakal Yunus'a nereye geldik? Çatalzeytin'e bağlı Konaklı Köyü'ne geldik. Konaklı Köyü sakinlerinden Feride ve Remzi Yılmaz çiftine e, evlilik yıl dönümü sürprizine geldik. Yine elli dokuzuncu evlilik yıl dönümünü kutlayan Feride ve Remzi Yılmaz çiftinin e, buradan bu e, evlilik yıl dönümünü kimler söylüyor? Yine oğlu Kemal, gelini Emine Hanımefendi, torunları Feride, Emrah, Emir, Mehmet Han'dan evlilik yıl dönümünü kutlayalım. Gidelim. Remzi abimiz ve Feride ablamızın, evet. Burada çok güzel kokuyormuş. Ben şöyle çekeriz. Merhabalar. Tamamdır Feride abla. Ne kadar güzel bir ortam. Aa bak, laleler açmış, çiçek. Çiçekler açmış. Ne güzel değil mi çiçekler? Şunlar bak. Çok hoş. Çok hoş görünüyor. Evet, incirler de yakında olur. İncirler de yakında olur. Şunlar da farklıymış. Evet değerli dostlar, yine Remzi Yılmaz ve Feride Yılmaz çiftinin elli dokuzuncu evlilik yıl dönümünü kutlayacağız. Bu, tamam ablacığım, Feride ablacığım, bu, bu güzel e, yine evlilik yıl dönümü sürprizi. Oğlu Kemal, gelini Emine hanımefendi, torunları Feride, Emrah, Emir, Emir, Mehmet Han'dan e, evlilik yıl dönümünü kutlayalım. Burada kuşlar ve e, güzel ortam eşliğinde kuşlar şakırdıyor buralarda, gördüğünüz gibi gayet e, güzel ve atmosferde. Feride ablacığım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abim merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Ablacığım, e, Remzi abi, Feride ablacığım, sizin e, evlilik yıl, yıl, yıl dönümünüzmüş bugün.
Efendim, gel hacı. Evet, bugün evlilik yıl dönümümüz.
E, değerli evlatların, değerli canların, yine oğlun Kemal, gelinin Emine hanımefendi, torunların Feride, Emrah, Emir, Mehmet Han'dan elli dokuzuncu evlilik değil mi? elli dokuz sene olmuş maşallah diyoruz.
Evet, evet.
Yarım değil mi?
altmış altıda evlendik.
altmış altı, bin dokuz yüz altmış altıda evlenmişler. E, yarım asırı devir, devirmişsiniz.
Evet.
Rabbim size sağlık ve esenlikler e, versin. İnşallah daha nice e, evlilik yıl dönümlerini böyle sağlık ve huzurlu bir şekilde e, kıymetli evlatlarınla,
Amin.
Amin inşallah, amin.
sevdiklerinle birlikte kutlamanız temennisiyle diyoruz.
Amin inşallah.
Sağ olun.
Size de yavrularınıza da teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben şöyle çiçeği size ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
E, evet, bu değerlilerin elli dokuzuncu evlilik yıl dönümünü burada bu
Teşekkür ederim. Oğlum hiç telefonlarımız çekmiyor. Çocuklarımızla hiç irtibata geçemiyoruz.
şuradan e, evet, mumunuzu üfleyebilir misiniz?
Gel hacı.
Evet, birlikte. Evet. Evet. Kuvvetli bir alkış alıyoruz.
Sağ olun.
Sağlıklı ömürler diliyoruz sizlere.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı yıllar diliyoruz.
Eksik olmayın.
Eksik olmayın.
Allah razı olsun.
Sizler de eksik olmayın. Rabbim sağlık ve esenlikler versin.
Allah razı olsun oğlum.
Buradan çocuklarınıza bir şey söylemek ister misiniz?
Hepsini öpüyorum onların. Çok teşekkür ediyoruz.
Hepsine teşekkür ederiz.
Torunlara, evlatlara
Allah onlara da nice uzun ömürler nasip etsin.
Oğullarıma, torunlarıma
Hayırlı huzurlu evlilikler nasip etsin inşallah.
nasip etsin.
Ne olursunuz şu telefonlarımıza da bir çözüm bulun.
amin diyoruz.
Evet, yine buradan bir çağ buradan bir çağrı, çağrı, çağrıda bulunuyoruz.
Hiç çekmiyor oğlum, hiç görüşemiyoruz.
Evet.
Ee, operatör olaraktan çekmiyor değil mi?
Hiç çekmiyor.
Buradan operatör olaraktan o, o, operatör olaraktan hangi o şeyi kullanıyorsunuz siz burada?
Getireyim istersen, noktası bile yok.
Turkcell, Vodafone, Vodafone kullanıyorsunuz.
Vodafone. Evet.
Turkcell, Turkcell falan da mı çekmiyor?
Turkcell'imiz yok bizde şimdi.
Değil mi?
Turkcell yok.
Vodafone olaraktan şebekede hat yok diyorsunuz.
Yok, hiç yok.
Vodafone burada duy sesimizi.
Bir buçuk ay oldu, iki ay oldu biz köye geleli.
Bir buçuk aydan beri bu Konaklı Köyü, Sam Samancı Köyü, Dilekçiler diğer köylerde de e, mağduriyetlerini belirtmişlerdi.
Bak bu ayın on birinde şimdi iki ay oldu, iki ay. İkinci aya gidiyoruz.
İkinci aya gidiyor. Köyler kalabalık oluyor. Vodafone, e, Turkcell, yani tüm operatörler duyun sesimizi.
Hiç çekmiyor oğlum. Ne olursunuz Allah aşkına bir çare.
Artık normal telefonlar zaten kullanılmıyor.
Hani biz yaşlıyız, bak geçen sene benim ilaçtan zehirlendi, ölüyordu.
Herkes, evet.
Allah'tan çocuğum köydeydi de hani şey yaptı, Allah razı olsun.
Onunla geçmiş olsun. Onunla geçmiş olsun.
Sağ ol.
Vodafone tüm operatörler duysun.
Ölümlerden döndü. Şimdi öyle bir şey olsa ben ne yaparım?
Yani yetkililer el atsın.
Yalnızız burada.
Yetkililer el atsın.
Telefon edeceğimiz hiçbir yer yok, duyuracağımız bir yer yok.
Yetkililer el atsın. Artık ankesörlü şey telefonlar bitti. Cep telefonları, te, cep telefonlarıyla iletişim iletişim kuruluyor.
Onlar bitti, cep telefonları var. Yine herhalde onlara döneceğiz.
Tabii.
Yani bu şekilde bu mağduriyet giderilsin.
Çok zor bu halde.
Gidelim.
Şunlara da
Çatalzeytin
Teşekkür ederim.
bahçelerimi de çek oğlum.
Sağ ol.
Yavrularım görsün çiçeklerimi açtı onlara doğru da.
yirmi altı yirmi altı beş iki bin yirmi beş yirmi altı beş iki bin yirmi beş Çatalzeytin
Bak sizin telefonlarınız çekiyor.
Evet.
Konaklı köyündeyiz. Yine Samancı köyünde de aynı sıkıntılar var.
Evet.
İki tarafta da bu bölgelerde aynı sıkıntılar var.
Her yerde. Samancı'da, Konaklı'da hepsi aynı.
Evet, operatörler duysun buradan sesimizi.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hayırlı günler diliyorum.
Sevgiler, sevgiler.
Ayak- ayaklarınıza sağlık.
Ne demek?
Allah'a emanet olun yavrularım.
Bir de fotoğraf alabilir misin? Yani bize şöyle.
Tabii.